Kontaminasyon varyant geçme serisine başlamış bulunmaktayım. Ve şimdiki videoda tekinsiz bölge karolarını inceleyeceğiz ve ona göre nasıl daha kolay geçilir onu anlatacağım. Hızlıca hemen öyle rastgele bir girelim arkadaşlar. Karoları tanıyalım. Hala kontaminasyona girmemiş olanlar için güzel bir taktik vereceğim. Öncelikle benim gittiğim yolda zırh kıran şampiyonlar olması gerekiyor. Önceki videoda zaten kötü karakterleri saymıştık sayabildiğimiz kadar. Onun dışında bilmeyen arkadaşlarımız için söylüyorum. Burada filtreleme sisteminden etiket ekle butonuna tıklayarak buradan zaten saymak yerine veya birilerine sormak yerine etiketi buradan atabilirsiniz. Fakat gördüğünüz gibi kötü karakterler seçeneğini işaretleyip onaylıyorsunuz ve karşınıza bütün kötü karakterler gelmiş oluyor. Zırh kıran hero alırsanız bu maceraya çok daha etkili olur sizin adınıza. Ve ben şu şekilde başlamak istiyorum. Doktor Doom. Doktor Doom da zırh kırıyor. Zırh kırmıyor demeyin arkadaşlar. Belki şaşırıyor olabilirsiniz ama Doom şöyle sendeletme, ağır saldırılar. Rakip bir sendeletme etkisine maruz kalıyorken kritik darbeler olması garantidir sinerjisini alıyoruz ve şöyle Bay Fantastic veya Doktor Ahtapot sinerjisiyle Doktor Doom zırh kırıyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini size buradan vermiş olayım. Heimdall sinerjisini alacağım ve bir de Angela sinerjisini alacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Zaten engellenemez finali var. Zırh kıran hero'yu aldığınız sürece arkadaşlar birinci bölümün ikinci kısmında en sağ taraftan Örümcek Stark hero'sundan başlayarak ilerlediğiniz zaman tek parmağınızda söylediğim gibi zaten çok rahat bir şekilde dövebilirsiniz. Doktor Doom'la ıskalama şansınız olabiliyor ama Venom varsa elinizde hiçbir şekilde ıskalama olmuyor. Doktor Doom'da tabi yerini ve mesafeyi ayarlamadığınız zaman ıska geçebilir. Rakip de sizi bu sayede vurabilir arkadaşlar. O yüzden bunu hatırlatmak istedim. Ve burada boss'ta zaten engellenemez finale dikkat etmenize bile gerek yok. Tek parmağınızla oynayacağınız için. Onun dışında herhangi bir zorluğu yok. Tek parmakla oynamak mucizeydi ama artık sayemizde gerçekleşti. İyi seyirler diliyorum. Unutmayın, zırh kırmadığınız sürece güç kazanmaya devam edecektir. Fakat zırh kırdığınız zaman hiçbir şekilde güç kazanamıyor ve duvara köşeye sıkıştırdığınızda ağır saldırıyla sabaha kadar o şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.